Her yıl aralıksız eğitim seminerleri düzenliyorlar ve bu seminerlerde hem hafızalarını tazeliyorlar hem de yeni üyelerin sisteme daha hızlı entegrasyonunu sağlıyorlar. Daha da önemlisi seksen bir ilde aynı standartta, aynı kalitede çiçeklerin sahiplerine ulaşmasını.
Kendi becerilerini bir daha tekrar etsinler. Ürünü nasıl kaliteli yapabiliriz, dayanıklılığını, vazo ömrünü nasıl uzatabiliriz, çiçeğe nasıl çöpe atmadan, yani zarara sokmadan onu ticarete çevirebiliriz. Bilgi birikimlerimizi teknolojinin gelişimiyle beraber onlara aktarıyoruz. Burada gelişmiş çiçekçinin de öğreneceği şey var. Çünkü yanına diğer meslektaşlarını da katması gerekiyor. Gelişmiş ildeki insanlar gördükleri çiçekleri, çiçekleri daha ziyade dar bölgedeki illerdeki sevdiklerine göndermek istiyor. Oradaki ürünü bulamayınca başka seçenekler alıyor. O çiçek olması gereken şey hediye grubuna kaçıyor bu sefer. O zaman çiçekçi pazar payını kaybediyor. Biz bu anlamda çiçekçiyi yakın markajı alarak hem kendilerine bilgi birikimlerimizi aktarıyoruz. Sonra gün içerisinde küçük küçük kulislerle çiçeğe nasıl, müşteriye nasıl davranacak, pazar payından nasıl yer alacak, bu anlamda bu eğitim seminerlerini tekrarlıyoruz. Bir yıl aradan sonra birlikte olmak için buraya geldik.
iki bin on üç yılında kurulan Çiçek Filosu yedi yıldır Türkiye'nin her yerine sevgi taşımaya devam ediyor. Türkiye genelinde bin üç yüz üyesiyle faaliyet gösteren Çiçek Filosu, geleneksel çiçekçiliğin enleri ödül töreninin altıncısını Antalya'da yaptı.
Açık ara farkla kazanır.
Çiçek Filosu Yönetim Kurulu Başkanı İsmail Başaran, Yönetim Kurulu üyeleri ve Çiçek Filosu üyelerinin katılımıyla gerçekleşen gecede yedi ana kategori ve sekiz alt olmak üzere on beş kategoride yılın en iyilerine ödülleri verildi. Ödül gecelerinin klasiği haline gelen Çiçek Show yine nefes kesti. Türkiye'nin en iyi çiçekçileri bir kez daha gözleri kapalı en güzel çiçek aranjmanını yapmak için yarıştı. Ve en büyük ödül Muş ve Bingöl'e gitti.
Bu işi gözü kapalı bile yapabiliyor. Bu bizim büyüklüğümüzü gösteriyor.
Onlar da ödüllerini kahraman Mehmetçiğimize gönderdi.
Bu bin beş yüz ödülü Barış Hareketi'nde şu anda Mehmetçik görev yapıyor.
Hayrullah Alpay ve Yavuz Taşdemir'in yaktığı ateş kısa sürede bir meşaleye dönüştü. En mutlu haber gecenin sonunda geldi.
Toplamında bağışçı arkadaşlarımıza, ilave eden arkadaşlarımızla beraber bu rakamı yirmi bin T L'ye çektik ve Mehmetçik Vakfımıza bağışladık. Buraya gelip
Türkiye'de çiçek filosuna kayıtlı Türkiye'nin seksen bir ilinden gelen üç yüze yakın çiçekçi iki gün boyunca hem eğlendi hem öğrendi. Gün boyu süren farklı etkinliklerle birbirleriyle bol bol sohbet etti, kaynaşma imkanı buldu.
İşte Çiçek filosunun bir parçası olabilmenin kriterleri.
İstesek aynı bölgede yüzlerce çiçekçi müracaatı oluyor ama bizim çiçekçiyi kendi Çiçek Filosu ailemize alabilmek için kriterlerimiz var. Bulunduğu ilde iyi çiçekçi olacak, kurallarımıza uyacak, kendisini ispat etmiş olması gerekiyor. Ee, bu anlamda üretken çiçekçi olacak ki hem siparişler kayıt altına giriyor. Devletimiz bu anlamda K D V üretiyoruz bu güzel millete. Bu de, e, çiçek filosunun değeri oluyor aslına bakarsanız. O zaman her çiçekçinin çiçek filosuna girebilir mi bir soruyla karşılaşabiliriz. Bunun cevabı şu. Eğer kendisini iyi hissediyor, kendisi o bölgede yarışmacı bir çiçekçi ise aramıza hoş geldin diyoruz ve alıyoruz. Alırken de çiçekçiden ne aidat, ne komisyon, ne bir e, ekstra bir para kesintisi yapıyoruz. Türkiye'de şu anlamda ve belki de dünyada ben hiçbir yerde, hiçbir ülkede bu anlamda e, komisyonsuz çalışan, yapan çiçekçiden komisyon almayan tek kurum Çiçek Filosu. Çiçek Filosu nokta com da bu anlamda Türkiye'nin seksen bir iline ve ilçelerine, hatta da uzak ilçelerine de ek ücretle beraber sevgi taşıyor. Bu sevgi taşıyan arkadaşlar sorumluluklarını yaptıkça biz bayatimizi de büyütüyoruz. Çünkü onlar orada e, hem e, ciddi anlamda personellerine kazanç anlamında para kazandıkça daha iyi maaşlar verme imkanı sağlıyor. Bu da çiçekçinin hem gelişiminde hem bugünkü yapmış olduğumuz eğitim seminerinde hem de bugün yapacağımız eğlence seminerinde ya da eğlence galamızda kaynaşıyoruz. Sorunlarımızı, hastalıklarımız olduğu zaman bir hastaneye o ilden diğeriyle giderken orada nasıl barınacağıyla ilgili o ildeki arkadaşımız destek veriyor. Bu zaten başlı başına sosyal sorumluluk oluyor. Bu anlamda tüm bayi arkadaşlarımızı kutluyorum.